İçim çürüdü ya. Bence artık bizimkilere monte olmanın zamanı geldi ya. Onlar değil ya. Afiyet olsun. He. Bakacaksın.
Kanka Zeynep'ler nerede ya?
Aleykümselam.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم، چرا دادی تو شیرم؟
Merhabalar. <laughs>
Merhabalar.
Aa bu bizim girdiğimiz değil la.
Kaç tane market market.
Evet. Oh fuck.
Ben şimdi seni buldum. Benim mi? Seni buldum.
Hmm.
Gezecek, biz gezecek her yeri gezdik.
Sadece dağdan indik. <laughs> Artı tekele girdik kanka.
Ne yapacağız ya? Alayı mı turlayalım?
Bence okeydir yani. Kolay gelsin abi.
Zeynep zeki olduğu için. Aşırı güzel burası.
Kitap mı ilgini çekti yani?
Hadi takalım. Hadi.
Kötü ya burada. Aynı da les les. Les beş orada.
Beş parmak, beş, beş, beş.
Murat abi G F şortu. Aa Illuminati. Ya gerçekten kapı süsü mü bakmaya geldiniz ya? Ha, şu yüz lira.
Kanka alak gel.
Neyse Bilo, dakika bitir. Allah'a emanet ol anamın.
Osman Turas. Aa, bir saniye teşkilat bizi var. Of, kafam terledi. Ta takacağım mı? Takan var mı şapka? Çok terledim.
Biz de bilmek istiyoruz da.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Geliyoruz.
Geliyorsunuz mu?
Ben şeye gitmek istiyorum şuraya.
Niye burada bekliyorsunuz siz ya?
Alacaklar ya bisiklet.
Ha.
Estağfurullah.
yirmi senede bu kadar mı değişir İstanbul?
Levrek ver, levrek.
Aha.
Buraya girmemiz yok.
No prospect.
Yok kanka, orası özel.
No prospect. Sinyalci mi o? <laughs>
You can't last two minutes in my world, bitch.
Because fighting.
Abi. Bir saniye.
Şey ben fotoğraf.
Atı yeni klip.
Her zaman
Güzel. İleride hiçbir şey yok.
Deniz o kadar güzel çıkıyor ki.
Aa.
Hadi keşfedelim.
Arkadaşı gotikmiş bunun. Bizi selamlıyor. Ama sen yok. Hijo de puta.
Gel kanka gel şuraya. Gel şuradan şuraya gel.
Abla kasada bekliyor. Dahil olacağım mı? Ezberçi mi? Mustedenim.
Taksi alacak bir yer soracaktım size. Ne yapıyorsunuz ya? Beni çok bıraktılar bu arada.
Gireceğim mi?
Ne bileyim oğlum, biz vlog çekiyoruz.
Vlog çekiyoruz, gireceğim mi?
Şurada Furkanlar var, oraya gidelim mi?
Güzel. Kanka onların üçü bir. Ne yapıyorsun sen?
Faik ama ee...
Benim oturmam lazım.
Onun hâlâ öfkesi dinmedi.
Sen bir de side bike.
Şemame, şemame, şemame.
Kanka yapışma bana, sıcak zaten.
Niye böyle yapıyorsun? Zaten senin yanında değil miyim ben? Niye beni uyutmaya çalışıyorsun?
Evet. Evet şimdi burada Burgazada'yı geziyoruz. Şimdi Burgazada'da ne var?
Aa bileklik. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Evet arkadaşlar.
Help me, help me. Beni kaçırdı.
Gezimize devam ediyoruz.
Beni kaçırdı. Zorla tutuluyorum. Zorla tutuluyorum.
Oğlum öyle şey. Haber bülteni mi bu? Haber bülteni. Ey sayın seyirciler. Saat yedi Fox ana habere hoş geldiniz.
Evet, dinliyoruz.
Ne oldu ne oldu?
Şimdi yaz tatilindeyiz, tamam mı? Gecesinden plan yaptık. Ee, M R'a gideceğiz sabah, tamam mı? Ben kalktım.
Röportaj yapıyor.
Tost most hazırladım, tamam mı? Yiyorum. Rüzgar beni aradı. Kanka evin önündeyim dedi, ne ara hazırlandıysa. Neyse ben o sıra tostumu yedim, hazırlanıyorum filan. Beni aradı.
Daha uzat doğumuna kadar olur şeyi.
Oha, ne oluyor kanka?
Şuradan geliyor oğlum.
Kanka motivation music.
Oğlum nişan olalım.
Evet. Anıl sendeyiz.
Sonra işte ben de hazırlanıyorum, Rüzgar beni aradı. Ben o sırada tuvaletteyim. Oha seni tanıyamadım.
Benim bu dönem seksen. Önceki dönem seksen beş. altmış yediymiş kanka.
Oha. altmış yedi. Oğlum.
<laughs> Kanka gelsenize. Gelsenize oğlum. Kanka gel buraya.
Kapında gören oldum. Soran oldum.
Hadi atlıyoruz.
Nehir gel buraya.
Işıklardan bekleseydik ya.
Işıklarda niye bekleyelim oğlum? Orada durunca burada da geçmiyor araba.
Gaz yaptı ya.